Arkadaşlar tekrar hoş geldiniz. Şimdi koşullu olasılığa gireceğiz. Burada bir hatırlatma bölümümüz var. Bunu bir okuyalım, değerlendirelim. Ee, şimdi olasılıkla ilgili hatırlatmadayız. Eş olumlu bir A olayının olasılığı P A ile gösterilir diyor. Yani e, olay içerisindeki bütün elemanların olma olasılıkları eşit olmalı. Bu durumdaki e, biz olasılıklara eş olumlu diyoruz. Eş olumlu bir örnek uzaya ait A olayının gerçekleşme olasılığı, A olayının A olayını temsil eden kümenin eleman sayısının örnek uzayın eleman sayısına oranı olarak hesaplanır. Mesela basit anlamda şöyle bir akvaryum gibi çizeyim ben. Burada diyelim ki üç tane mavi balık var. Sonra da dört tane mavi kırmızı balık var diyelim. Şimdi e, sorumuz şu olsun. Hani ne diyelim? Mavi balık seçme olasılığımız. Bir tane balık seçeceğiz ve mavi balık olma olasılığı sorulsun. Bu durumda mavi balık sayısı üçtür. Biz akvaryum içerisinin tamamından seçtiğimiz için e, buradaki evrensel kümede yedidir. Bu olasılık üç bölü yedidir. Burada anlatılan mevzu bu. Bak diyor ki P A, e, A'nın eleman sayısı bölü E'nin eleman sayısı, yani evrensel kümenin eleman sayısı. Bir olayın olasılığı en az sıfırdır. Yani bir olay e, gerçekleşmesi mümkün değilse olasılık değeri sıfırdır. Mesela böyle bir akvaryumdan yeşil bir balık seçme e, olayımız nedir? E, imkansızdır. O yüzden de olasılığı sıfırdır diyoruz. En çok da bir olur. Mesela böyle bir soru için biz bu akvaryumdan e, bir tane canlı seçtiğimizde bunun balık olma olasılığı nedir dersek bu kesin olaydır. Hani herhangi bir ayrım yapmazsak o zaman bunun olasılığına da birdir diyoruz. O anlamda bir olasılık sonucu sıfırla bir arasında gezmek zorundadır. Yani e, olasılığın sonucu iki, üç gibi değer olamaz. Negatif de olamaz. Şuraya gelelim. Ortak elemanları olmayan kümeler ile temsil edilen olaylara ayrık olaylar denir diyor. Yani elemanlar ortak olmayacak. İki olayın ortak elemanı varsa bu olaylar ayrık olmayan olaylardır. E tamam, bu mantıklı. Şuraya bakalım. A ve B ayrık olaylar ise A veya B olayının gerçekleşme olasılığı bu olasılıkların toplamıyla bulunur. Mesela bir zar attığımızda Tek gelme veya çift gelme olasılığını bir düşünelim. Bir, bir zarı attığımızda hem tek hem çift zaten gelemez. O yüzden olay ayrıktır. Eğer e, attığımızda tek veya çift gelme olasılığı sorulursa tek gelme olasılığı nedir? altı tane de üç tanedir. Sonra toplama yapacağız. Çift gelme olasılığı nedir? O da yine altı tane de üç tanedir ve kesin birdir. Yani biz zar attığımızda tek veya çift gelme olasılığı aslında birdir. Yani kesin bir olaydır diyeceğiz. Şuraya gelelim. Herhangi bir örnek uzaya ait bir A olayının kapsadığı sonuçlar dışında kalan tüm sonuçların kümesini temsil eden olaya A olayının tümleyeni denir ve A tümleyen şeklinde gösterilir. Ee, mesela şu akvaryum sorusuna gelirsek mavi gelmeme olasılığı dediğimizde kırmızı gelme olasılığını anlıyoruz. Şimdi ben mesela mavi gelmeme olasılığını hesaplarken şöyle hesaplayabilirim. bir eksi nedir? Mavi gelmeme istiyorsam mavi gelme olasılığını atarım. üç bölü yedi yapar. dört bölü yedi çıkar. Eğer mavi gelmeyecekse zaten kırmızı gelme olasılığı sorulmuş olur. Buradan atılan bu. Evet. Bak görüyorsun. E, P A'nın tümleyeni neye eşittir? bir eksi P A'ya eşittir. Yani kendisi veya kendisi ile kendisi dışındaki olayların olasılıkları toplamı her zaman birdir. Şimdi koşullu olasılık kavramına geçelim burada. Okuyalım. A ve B olayları E örnek uzayında eş olası iki olay ve P B sıfırdan büyük olmak üzere B olayın gerçekleştiği bilindiğine göre A olayın gerçekleşme olasılığına A'nın B'ye bağlı koşullu olasılığı. Şimdi bunu e, şurada bir duralım. Mesela bir zar attığımızda şöyle bir şey yazayım. Çift geldiği zar attık ve çift geldiği biliniyor. Biliniyor. Ee, ve soru şöyle olsun. Asal gelme olasılığı nedir? Bir tane zar attık, tamam mı? Şimdi çift geldiği biliniyor. O zaman e, gelen olayların, yani bu bilinen şey nedir? Bir bakalım. iki, dört, altı gelmiştir. Bu e, bildiğimiz şey. İstediğimiz şeyi buradan seçeceğiz. İstediğimiz şey de bunların içerisinde asal olanı. Yani asal olanda hangisi oluyor? iki oluyor. Şu.
Ve bunların kesişimine bakıldığı zaman da ne gelecek? Sadece iki görünüyor zaten. Yani e, bir tane, sonra bilinen şeyde evrensel küme olarak alınıyor burada. bir bölü üçtür diyoruz. Öyle ya, biz e, bunun içerisinden e, iki gelme olasılığını hesaplayacağız. O zaman bu B kümesi evrensel kümeye dönüşüyor. İşte burada anlatılan şey de o. Bak, A'nın B'ye bağlı koşullu olasılığı. Evet denir ve P A çizgi ile B şeklinde gösterilir. Sonra burada açıklamasını yapmış. P A koşullu olasılık B diyor. A ile B'nin kesişimi bölü B olayının olasılığı ile hesaplanıyor diyor. Ya da bu olay tam tersi de olabilirdi. B'nin A'ya göre koşullu olasılığı deyince de bunlar yer değiştirecek. Ona göre şu alt tarafa da ne gelecek? P A gelecek. Şimdi her zaman unutma bunu. Paydaya yazdığımız değer bilinen olay olacak. Bilinen olay ve o olayın içerisinde de istediğimiz olay. Peki. Mesela şimdi bir örneği inceleyelim burada. Beraber çözümü de yapalım. Örneğin bir çift zar atıldığında üst üste gelen sayıların aynı olduğu bilindiğine göre. Şimdi bilinen şey, unutma, evrensel kümeydi. Bildiğimiz şeyi yazalım, aynı olduğu diyor. Yani bir, bir, iki, iki, üç, üç, dört, dört, beş, beş, altı, altı. Sonra zarların ikisinin de iki olma olasılığı. Şimdi ikisinin birden iki olduğu sadece bu var. Yani buradan seçiyoruz. Evet. Ve bu olasılık nedir diyor. E bakacaksın. Şimdi bunların kesişimi zaten tek elemanı, o da iki, iki. Bir olay. Sonra evrensel kümede buradaki sayı bir bölü altıdır diyeceğiz.